Transformatör nedir? Önce bir tanımlayalım. Daha sonra nasıl kullanılıyor bir bakalım gençler. Şimdi biz barajlarda, e, elektrik santrallerinde ürettiğimiz manyetik indükleme, elektromanyetik indükleme yani indüksiyon akımı sayesinde bir alternatif akım oluşturuyoruz. Biliyorsunuz bunu. Bir önceki dersimizde alternatif akımın nasıl oluştuğunu gördük, inceledik. Üretilen bu alternatif akımı e, gerilimi çok yüksek bir şekilde taşınıyor arkadaşlar. Geriliminin yüksek şekilde taşınması da e, şimdi güç olarak düşünürsek P eşittir I çarpı V olarak düşündüğümüzde arkadaşlar bakın. Biz elektriksel güç olarak e, işlem yapıyoruz. Dolayısıyla elektriksel gücü taşıyoruz gibi düşünebilirsiniz. E, yüksek gerilimde taşındığında akımı az oluyor ve kayıplar aza inmiş oluyor. Dolayısıyla çok yüksek gerilimde taşınması lazım. Yani üretilen alternatif akımın çok yüksek gerilimde taşındığını ancak e, şehir şebekesinde veya işte kullanılan e, noktalarda bu gerilimin düşürülmesi lazım arkadaşlar. Kullanılabilir e, dereceye, kullanılabilir değere ulaşması lazım. İşte üretilen alternatif akımı kullanılacağı bölgeye taşıyarak gerilimini ayarlamak suretiyle kullanılabilir hale getiren cihazlara biz transformatör diyoruz arkadaşlar. Yerleşim yerlerinde bunlar trafodur arkadaşlar. Bakın buradaki şekilde de görüyorsunuz. Trafo olarak görüyorsunuz. Bu elektrik santralinden alınan gücü kullanılabilir hale getiriyor. Adaptör de bakın adaptörler de var arkadaşlar. Aslında evlerimizde kullandığımız şarj aletlerinin çoğu transformatör görevi görür. İki çekirdek bakın iki çekirdeğe sarılmış. Şuraya dikkat ederseniz şöyle bakın sarılmış e, halkalardan yani tellerden oluşur. Dolayısıyla burada gerilim düzenleyici olarak kullanırız. Evet, yani kısaca transformatörümüz gerilim düzenleyici olarak karşımıza çıkıyormuş. Yüksek gerilim düşük akım ilkesi ısı ile kaybolan enerjiyi azaltmak amaçlanmaktadır. Evet, az önce bahsettik. Adaptör denilen araç ile alternatif akım doğru akıma dönüştürülür ve kullanılır. Bu da evlerimizdeki kullandığımız şarj aletlerinin o gerilimi düşürerek doğru akıma çevirerek kullanmamıza da yarıyor. Devam edelim. Transformatörün çalışma prensibinden bahsedelim birazcık arkadaşlar. Gördüğümüz gibi transformatör bu şekilde e, primer devre, birincil devre, sekonder yani ikincil devreden oluşuyor. Bakın buradan aldığı alternatif akımı, e, alternatif akımın ben dalgalı akım, yönü sürekli değişen akım olduğunu sembolünden de anlayabiliyorum. Dolayısıyla buraya verilen akım bir maksimum olacak, bir minimum olacak. Yani bakın şurada şöyle yeşille taradığım kabloların üzerinden geçen akım arkadaşlar. Ne olacak? Bir artacak, bir azalacak. E buradaki akımın azaltması, e, akımın yani azalması veya artması bir e, manyetik alan, manyetik çizgi değişimine neden olacak. Yani bir indüklemeye neden olacak arkadaşlar. Yeşille taradığım orta bölgede bir manyetik indükleme sonucunda ne olacak arkadaşlar? Diğer tarafa aktarılmış olacak. E bu diğer tarafta da bu sarım sayısına göre, sarım sayısının e, oranına göre yükseltilecek ya da düşürülecek arkadaşlar. Evet, barajlarda üretilen alternatif akım e, yüksek gerilimle taşınıyor. E, yüksek gerilim düşük akım ilkesi, yani e, en aza indirmek, kayıpları en aza indirmek mevzusu burada geçerli.
Elektrik tellerinde taşıyoruz. Kullanılabilir duruma getiren trafolarımızda bunu ayarlıyoruz. Yani transformatör işte işin burasında arkadaşlar. Daha sonra kullanılan e, elektriksel aletlerde bunu kullanıyoruz gençler. İşte bazı elektrik aletlerinde arkadaşlar direkt mesela buzdolabı direkt alternatif akımla çalışabilir. Ama cep telefonu değil mi? Ne yapmıyor? Adaptörüyle onu şarj ediyoruz. Alternatif akımı doğru akıma çevirerek onu e, kullanıyoruz. Buna da dikkat edelim gençler.